Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te kariyer modu yapacağız. Barcelona'ya gittim. Çünkü ben Barcelona'yı tutuyorum gerçek hayatta da. Normal şeyde de. Bakalım ilk 11 miyim? Muhtemelen evet, ilk 11'im. Ben bunları anlamadım arkadaşlar. Siz benim için YouTube'a yazarsanız, yorumların altına yazarsanız çok mutlu olurum. Karakterim bu. 69 overall. Hemen ilk 11 miyim bakalım. Hemen bir dakika. Nerede ya? Neyse şuradan bakarız hemen. Hemen ilk maçımıza başlayalım. Bu arada burayı ben FIFA 23'ü FIFA 21 vererek aldım yani takas yaptık. Bine okuyamıyorum lan. Bu kim? İspanyolca yok bende. Hemen ilk maçımız. Bu hangi takım? Aa, 26'sında Salı'nın 36 26'sında şeyle oynuyoruz. El İttihad'ın Litauen. Puan durumuna bakalım, birinciyiz. Bakalım ilk 11 miyiz? En önemlisi bu. Hayır. 79. Dakikada geliyorum. Ama ben bu bölüm bölüm olacak yani. Birinci bölüm, ikinci bölüm, dördüncü bölüm falan olacak. Dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Evde çekiyorum bunu.
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Evet. Ben buradayım.
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion.
Lewandowski'nin yerine geliyorum.
Let's hope it's a good debut for him.
Ha, ben hemen ne pas istiyorum ben. Pas ver, oradayım oradayım.
Time against Barcelona, but you can't count them out. They're really sticking to their task defensively.
Oraya oynamaya çalıştım, olmadı. Ayarlarım bozuk, bir dakika arkadaşlar. Ayarlarım şey, koşum, sadece koşum yani. Ha, klasikteymiş direkt. Ben bu ayarlarla oynayabiliyorum. Hemen hızlıca yaptım hemen.
10 minutes left for play.
Onu kapın, 1-0 öndeler.
And it's with Pedro.
Aro. Gel kardeşim gel.
This might be ideal for the counter.
Yandayım, tiki taka.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Yapamadı, veremedi orada pası.
Pedri. Oh, managing to beat him.
Harika pas. Bitir.
Must be!
Gol. Frenkie de Jong. 1-1. Nasıl paslaştı? Ben pas pas gidiyorum. Vuracaktım da orada.
So underway again following the goal that made things level.
Dedim hoca beni ilk 11 alması gerekiyor düşündüm.
Sergio Busquets. Can they grab the lead late on?
Kimse yok ki, ben ne yapayım? Orada geldi.
De Jong. Well, he's certainly not alone. Real chance.
Gol! Ben attım ben.
Oh, can you believe it? With so little time left, surely that will be the winner.
Greedy attım, Greedy.
Amazing scenes here.
82-1 öndeyiz.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Gol.
And just 5 minutes remaining. The free kick decision goes the way of Barcelona.
Evet, faul. Aha, ben kullanıyorum. Orta açmayacağım, şut deneyeceğim. Ne deneyeyim, hep içimde kaldı uzaktan denemek de.
Well, the free kick fired too close to the goalkeeper.
Olmadı. Ben neredeyim ya? Ben unutuyorum. Kendimi şey maçındaymışım gibi.
Marusic.
Klasik maçtaymışım gibi hissediyorum.
Pedro. They'll take it away.
Bu arada süper bir beğeni istiyorum bu videoya özel.
Barcelona free kick. It'll be here.
İkincisi gelir eğer güzel bir beğeni sayısı alırsak. Orada 21 abone olduk. Okul arkadaşlarımdan çok teşekkür ederim.
Well, time is against them. They have work to do.
Ben defansa yardımcı olmaya geldim. Ama defans hemen atağa çıkabilirler.
Milinkovic-Savic. Immobile!
Aa, Ter Stegen'e bak sen.
Well, clearly in the mood to make it a double, but fine goalkeeping.
Well, he's playing really well today. That's another decent attempt.
Kaleci nereye gelmiş?
It might still be problematic, but in the end it was rather straightforward for the goalkeeper, Stuart.
Hemen pas ver, hemen hemen hemen. Ah.
Well, he has to do better there. That's a really poor finish.
Ceza sahasına gireyim, şutu çekecektim.
He'll be breathing a sigh of relief.
Gel.
4-1.
Oradayım. Pası verdim.
And we will have just one additional minute.
Bir daha verdim. Bir daha gel. Bana gel. Ah, ah ya ah. 2-1 yeniyoruz, artı 1, hadi bitir hocam.
Ciro Immobile.
Hocam bitir.
Bitir. Bitti.
And the referee says that is all for today.
Bitti 2-1. Birden bir de devam kattık.
Well, the main thing is he's got his senior debut up.
Hemen geçelim. Aldık 3 puanı aldık. 3 puan alıyoruz 3. Oh, en yüksek reytingi ben almışım. El Nasır Ronaldo yenmişler. 70 overall oldu. Neyi alayım? Bir bunu alayım ben. Şimdi bunları ne anlamadım. Aa. Ha bunlar. Bu mu? Bence bu. İkincisini de onu alacağım. Ha tamam. Güzel. 70 overall'ım. Aa yine yedeklerdeyim. Bakın. Aa 3. sırama. Şaşırtıcı aktivitelere giderim. Antrenman gerekiyor ama. Bir tane bundan alıyorum. Tamam. Mini bir takım isterse ama güzel bir. Tamam daha param. Daha yeni başladım ben bu işe. Hayır. Olmaz. İşim daha yeni başladım işime. Seviyorum. Şimdi antrenman var. El İttihad'ı yeniyoruz biz de ya. Evet. Giriyorum ama ben bu sefer bayağı geç girerim. Olmaz ki böyle.
Bu arada FIFA 23'ü ben çok beğendim. Şu anda EFC 26 çıktı mı? Ben EFC 26'yı hiç denemedim. Oynamadım da. EFC 25'in bir tek demosunu oynadım.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Showcase'ini oynadım. Bu sefer Ansu Fati yerine giriyorum.
Gavi.
Güzel. Ver oradan pası.
Frenkie de Jong.
Koşuyorum ben. Koşu yolundayım.
Robertson.
Robertson aç ortayı.
He has time to play it over.
Kafayı vurayım ah be.
Not quite the clearance they were hoping for.
Olmadı.
And they survived the attack.
Olmadı. Bakın orada üst köşede benim bir tane özelliğim var.
Kiko Coronado.
Ama gelecekte yani biraz ileriki bölümlerde onu çok fazla yapacağım.
On the ball in an attacking position, but they've got to do something positive quickly.
Hepsini açacağım neredeyse. Hızlıyım ben, buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
And he did well to cut it out.
Kaptırıyorlar.
They might be able to get in now.
Aman.
Well, he gave it quite the whack, but not on target.
Oh. Offside mı? Yok ya değil. Frenkie de Jong çıkıyor.
Well, they are committed to making the substitution here.
Orada gördü beni. Ben X'e bastım daha doğrusu.
De Jong.
Osman Dembele oyna bana oradan. Güzel.
Promising move from Barcelona. Dembele.
Dembele ah be Dembele ya.
Oh, a smart save, and that keeps them in with a chance.
Ah be.
Well, there's still a bit of time left.
Şut çekmeyi düşündüm de olmadı.
Can this inspire them to go and get the equaliser?
Hayır vurma vurma bana pas verme. X'e basacağım hep ben sanki şeydeymişim gibi.
And it comes down to the final 5 minutes. Excellent assessment of the situation at the back.
Harika bir açıdan pas verdim.
Well, this game is ebbing away. Can Barcelona get their...
Oh, big moment here, Derek.
Offside mu? Değil de kaleci tutuyor
Oh, denied by the keeper.
Well, what more can you say?
ya.
That's goalkeeping at its very best.
Bana orta aç bana.
Another goal from this corner. Would it all? Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them.
Gol!
No looking back now, surely.
Araujo yıkıyor. Resmen sahayı titretti.
Well, here's another look at it. Certainly the delivery into the box couldn't have been any better.
Tir tir titretti. Vallahi titretti.
And it ends up with a fairly simple finish.
Bakın bu kafa vuruşu.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Rakiplerin odağını bozdum ben.
So 2-0 now.
Orada ben orta istemiştim de neyse hadi. Gönlü olsun, ben bir maç gol attım.
Abderrazak Hamdallah.
Ben defansa da yardım ediyorum. Arada sırada evet.
Kiko Coronado. Really good challenge.
Defansın işe yaradı defanslarım.
Torres.
Abdurrahman.
And that will be the keeper's ball.
O güçler ne işime yarıyor anlamadım. Galiba oyuncu kariyeri rehberi olması gerekiyor da aldık biz bu arada bu maçı net.
And in the perfect position to read it. Now can they counter clinically?
Araya oynadım hadi.
He's in here.
Hadi. Hadi. Yeme asistimi yeme ya.
Oh, a save from the highest order.
Well, the first angle was absolutely right.
Asist vurma, gol olsaydı ya keşke.
What a good save that is.
Who can they pick out? Well, a bit short of the Clearance.
Ah. Ah
Oh, great block.
Orada bana pas verseydi. Yani verdi de.
Helder Costa.
Neyse şimdi ataktalar. En azından ikiyiz. Rahat oynarız.
Snuffing out the danger.
+1. Hemen oradayım. Pas versene.
Oh, lovely weighted ball.
Verdi.
They might be in.
İçeriye yok. Yok kimse yok. Kimse yok.
Oh, keeper dealt with it.
Bitsin. Bitsin hadi. Hadi son ataklardayız.
And the corner played over by Dembele.
Bitti.
That is that.
Bitti.
Very satisfying from the Barca point of view.
2-0 bitti.
A victory here.
Bence ben bu maçta iyi oynadığımı düşünüyorum.
What did you think of their overall display? Well, Derek, they were dominant They might be able to get in now.
Olsun bu maçta gol atamadım ama. Barcelona iyi ki daha seçmişim yani. Neden Galatasaray falan Türk takımları seçmedim? Ben Barcelona'cıyım. Böyle iyi takımlarda oynayan, beni transfer edebilecek takımlarda oynamayı çok severim. El Nasır yeniliyor lan. Aslında ben defans olabilirdim de ben şeyi seçtim. Forvet olmayı. Aha ikinciyiz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne katılmış mıyız? Ondan sonra bakalım ligde kaçıncıyız lig. La Liga. La Liga'da 6. mıyız? Birinci de Atletico Kulüp. Tamam, Süper Kupa'da. Aha yarı finaldeyiz. Çok güzel. Kupa İspanya'da. Göremiyorum da. Kendimizi göremiyorum ben lan. Gelmemiş miyiz? İyi, burada zaten ikinciyiz. Bunu herkes biliyor. UEFA Süper Kupa final. Tamam. Şampiyonlar Ligi'ne de katılmışız. Çok güzel. Tamamız. Şimdi işte tamamız. Arsenal'le oynayacağız. Onun bizim 6 puanımız bizim gerekiyor, kazanmamız gerekiyor bizim bu maçta. Net. Ama beni şey almıyorlar ilk 11'e ya. Bakın. 79. dakikada geliyorum. İyi iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 21 abone olduk. Bu muhtemelen son şeyimiz maçımız. 15 dakika oldu çünkü. 3 maç oynadım.
So making the substitution now.
Devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. En az 10 abone lazım bize de.
Not giving him a moment's peace. Making high pressing work for them here.
Ana ah be olmadı.
Not problematic for the keeper.
Şutumu çekemedim. Bana atma, bana atma, bana atma.
10 minutes to go then.
Orada bir atak yakaladık da.
Granit Xhaka.
İngiltere'ye karşı mı oynuyoruz lan biz? Benziyor.
Partey. Can they nudge in front late on here?
Arsenal'a karşı ama onlar Arsenal'sa biz de Barcelona'yız be.
Rafinha. Gavi.
Ah be.
Given away by Barca.
Aga be. 1-1 berabere. Ya birimiz kazanacak ya berabere bitecek.
Jesus.
Ben gidiyorum.
Now with De Jong.
Beni gör. Beni gör. Seni gördüm.
Hoping to pass the ball, but remaining patient.
Ya.
Well, it was a good-looking sequence, but it comes to an end.
Of, paslara bak ya. Arsenal'in paslarını yemin ederim çok beğeniyorum.
Martinelli, can he put them in front?
Uy, Ter Stegen.
No is the answer to the question, and that could be so important at this stage.
Ferran Torres çıkıyor.
Well, will they get another chance? That will surely have won the game for them.
Odegaard, Odegaard, Ahmet alıyor. Ahmet gidiyor baskısı. Barcelona atağa çıkıyor. Ahmet bırakmıyor. Peşini bırakmadım ya.
We've entered the final 5 minutes. Tension building, still level. And this could make certain for them. Oh, can you believe it?
Ahmet gol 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 Allah.
With so little time left, surely that will be the winner.
Gridi. Gridi Gridi Gridi. Bu arada Gridi L2 şu an sağ analoğu yukarı iki kere yukarı kaldırıyorsunuz.
Amazing scenes here.
Gol be, gol be.
What a big moment in the dying embers.
Bu.
Will it prove decisive here?
Kariyer şeyinde çok iyiyim ben.
Determined defending.
Ah hata. Saka. Bu andan itibaren gol yemeyelim. Atak yemeyelim. Atak yapalım. Ah koşum birazcık kötü.
Gabriel Jesus. That's how to dispossess your opponent.
Pas, yanlışlıkla pas verdim ya.
Gavi.
Yoksa o pas değildi. Hadi bitir ya. 88. dakikadayız daha.
Being pressed and pressed high.
Sanki maç hiç gitmiyormuş gibi.
Cut out by Kimpembe.
Birkaç transfer de olması gerekiyor.
He's going forward well here.
Araya oyna.
Oh, in with a chance.
Vur! Vur! Asist de var. Bende asist de var.
This game on its head.
Bende asist de var.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
Hem bende gol hem asist. Bir gol bir asist var bu maçta.
The vision to set up the chance is outstanding. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Alba. Kimpembe'yi almışlar.
What an emphatic finish that is.
So back underway, 3-1 the score.
Power shot olmadı.
Making sure it didn't get past him. Really closing him down. Well, the final whistle has sounded.
Ve maç bitiyor.
The end of the game here, a win for Barcelona.
Maç bitiyor.
Their fans are going to be happy
Well, fairly comfortable in the end.
Hemen bakalım bir gücü açabildik mi? En yüksek. Aha, Juventus'un Leighton yenmiş lan. Oha. Oha. O üçü de başarılı. Bakalım bir güç açtıysak çok güzel olur ya. Micro'ya geliyorum. Yere gitsem yok ya, kalıyorum bence. Şimdi bakacağım. Hayır hayır hayır. Juventus. Ah. Şimdi bir şeye bakacağım. Ondan sonra geri şey yapacağım. Kapatacağım. O şeyi nereden buldum ben ya? Ha. Level 4'üm. Tutorials ne alaka? Ha. Evet. Ligde 6. ayrı. Süper Kupa'da daha maçlar yapılmıyor. Kupa İspanya'da yokuz. Evet yokuz. Biz burada buraya bakmadım işte. Birinci 9 puanla. Süper Kupayı da zaten şey var. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci. Ha, oynamamış hiçbiri. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadarlıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoyu isterseniz hemenden buradayım. Hemen görüşürüz. Bye bye.